Hayırlı günler.
Teşekkür ediyoruz.
Var olun.
Durum hiç iyi değil. Açık söylemek lazımsa ülkenin gidişatı olsun. Pazarı görüyorsunuz, söylemeye hacet yok. Yönetenlerin bir an evvel bırakmasını bekliyoruz.
Yani bir iktidar değişikliği olmalı mı?
Gerekiyor. Yoruldu artık. Bunlar yapamıyor bu işi. Ee, hocam Erbakan hocamıza dediği gibi yani yaşlandı diyordu ya.
Evet.
Şimdi o daha kötü duruma getirdi ülkeyi. Yani hocamızın tırnağı dahi olamadı. Gelinen nokta ortada.
Ben milli görüşten geldim diyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Değil. Alakası yok. O, önceden de o.
O ceketi çıkardı mı üstünden?
Ee, aynen. Ceketi çıkarttıktan sonra her şey değişti. Tabiri caizse evet.
Değişti mi? Nasıl düzeliriz? Çare kim ya da?
Çare Saadet Partisi.
Temelde de.
Aynen.
<laughs> Eyvallah.
Aynen, aynen. Daha önce, daha önce yaptıkları gibi biliyorsunuz.
Selam olsun buradan.
Daha önce nasıldı? yüz alana iki yüz verdi Erbakan hocamız.
Evet.
Aynı şeyden geliyorlar. Sistem aynı. Ekonomik düzen e, tabiri caizse ne derler ona? Ülkenin gidişatını doksan altı doksan yedi yıllarında gördü milletimiz. Ama maalesef dış güçlerin oyunuyla hocamız yıkıldı ve ülke e, Recep Tayyip Erdoğan'ın bu şekildeki e, dış güçlerle işbirliğiyle iktidara gelmesinden dolayı da ülke bu hale, tabii ki bu hale geldi ülke yani.
Teslim edildi.
Du- durum ümidimiz değişmesi ve e, düzelmesi.
İnşallah düzeliriz.
Yoksa aksi takdirde hocamızın tabiriyle dövecek dizimiz kalmayacak. O derece vahim yani ortalık.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler.